Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir hafta sonu kaçamağını videosunu çekmek istemiştik. Bir anda karlı bölmeden pizzaya geçtik şu anda. Evimizde güzine sobası olduğu için şu anda size küçük bir pizza tarifi vereceğiz. Çok fazla çeşitlilik yok malzemelerde çünkü sizler de evinizde yapabilirsiniz diye. Sobanın üstüne sütümüzü ısıttık. Ee, birazcık su koyduk sadece içerisine. Yaş mayanın içerisine süt ekliyoruz. Yaş maya da çözülsün ve hamurumuz güzelce kabarsın diye arkadaşlar. Ben de burada yoğuruyormuş gibi numara yapıyorum. Tabii ki elimi sokmuyorum. Sobanın arkasına koyuyoruz ve üzerine kaynanamın, yani eşimin kaynanasının işlemiş olduğu <laughs> örtüyle güzelce kapatıyoruz ki daha güzel ısınsın diye. Ekmeklerimizi güzelce çizikler atıyoruz. Sanarsın bakkal ekmeği yapıyoruz. İtalyan şefinden almış olduğumuz pizza sosuyla pizzamızın üstünü güzelce bir sosluyoruz arkadaşlar. Sosladıktan sonrasında da peynirlerimizi şöyle güzelce bir serpiştiriyoruz. Bunlar tel peynir. Sucuklarımızı koyduk güzelce ve sonrasında sosislerle devam ediyoruz yolumuza. Zeytin ve mantar olarak devam ettiğimiz bu yolumuzda sonrasında tabii ki süt mısırla e, şeye giriş yapıyoruz. Sonrasında arkadaşlar yüz altmış liralık olan dana jambonlarını karısın, karım bilmediği için böyle itin önüne atar gibi atıyor ve pizzamızı fırınımıza güzelce koyuyoruz. Koyduktan sonra altta pişen ekmeklerimizi görüyorsunuz ve pizza.